Merhaba sevgili çocuklar. Yeni bir uzaktan eğitimde yine beraberiz. Bugün güne egzersizle başlıyoruz. Hep beraber burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan veriyoruz çocuklar. Başımızı öne, arkaya, sağa, sola. Öne, arkaya, sağa, sola. Kollarımızı yukarı kaldıralım. Parmaklarımızı açıp kapatalım çocuklar. Kollarımızı öne uzattık, parmaklarımızı açıp kapatıyoruz. Kendimizi daha iyi hissediyorsak etkinliklerimize başlayalım. En önce parmak oyunuyla başlamaya ne dersiniz? Evet. Kolumdaki saat tık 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 ses çıkarır. Masadaki saat tik tok tik tok yapar. Duvardaki saat dink donk dink donk der. Meydandaki saat donk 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 öter. Benim için zaman her zaman mutlu geçer. Umarım sizin için de zaman mutlu geçiyordur çocuklar. Şimdi tırtılımızı yapmaya başlayalım. Evet çocuklar, önce sizi tırtıldan bahsetmek istiyorum. Tırtıl genellikle yapraklarda, yaprakların üstünde yaşar çocuklar ve yaprakla beslenir. Yaprakla beslenen tırtıl yeterli olgunluğa geldiğinde etrafına koza örer. Kozada bir süre bekledikten sonra kelebek olarak kozadan çıkar ve kanatlarını çırparak havalanır, uçar. Şimdi bugün bir kelebek yapacağız. Bunun için ben kağıdımın üzerine bir yaprak çizdim. Siz de ailenizden yardım alarak yaprak çizebilirsiniz çocuklar. Yaprağın üzerine çizmek için, tırtıl yapmak için şöyle bir kapak buldum ben kendime. Kalemimi alıyorum ve tırtılımı çizmeye başlıyorum. Dairelerden oluşan bir tırtıl olacak bu.
Evet. Çizdim. Daha sonra malzemelerim sulu boya da kullanabilirsiniz. Parmak boya da kullanabilirsiniz çocuklar. Ben parmak boyasını biraz sıvılaştırdım. Öyle kullanacağım. Dairelerimin içini boyamaya başlıyorum. Evet. İkinci dairemi boyuyorum. İlk dairemi bitirdim. Tırtılımın gövdesi olacak bunlar. Evet, devam ediyorum. Üçüncü daireme geçtim. Üçüncü dairemin içinde boyuyorum. Biraz ıslak olması gerekiyor çocuklar. Çünkü bu etkinliğimiz şeker boyama yapacağız. Şeker boyama tırtılımızın, dairelerimizin içi ıslak olacak. Yani sulu bir boyayla boyamamız gerekiyor. Çünkü boyamızın üstüne az sonra göstereceğim gibi şeker dökeceğim. Çok sevimli bir şeker boyama olacak bu. Çok sevimli bir tırtıl olacak. Evet, boyamam bitmek üzere çocuklar. Dairelerimin hepsini boyadım. Şimdi şekerimi üstüne döküyorum. Evet, böyle bu şekilde devam ediyorum. Bol bol dökebilirsiniz. Fazlasını başka bir kağıdın üstüne aktaracağız. Evet çocuklar. Şöyle fazlasını ben şöyle koyuyorum. Sonra ben bu sevimli tırtılıma anten yapacağım. Tırtıllar genellikle yeşil olurlar çocuklar. O yüzden yeşil yaprakların üstünde onları görmemiz çok zor olur. Gözle yapalım. Gözümüzün rengi de kahverengi olsun. Evet. Tırtılımız tamamlandı. Siz de evde anneniz ya da babanızdan yardım alarak birlikte yapabilirsiniz çocuklar. Kendinize iyi bakın. Başka bir etkinlikte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.